Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Bear Adventure kovandaki parkuru yapacağız. Var size bir soru soracağım. Yorumlarda bunu söyleyin lütfen. Şu kostüm mü daha iyi güzel duruyor, yoksa bu kostüm mü? Bence bu çok tatlı oldu. Bu bence. Şimdi parkura gidelim. Öncelikle yanlışlıkla bastım. Ne? Ben zıpladım ama. Böyle tuşa basıyoruz. Kısa yolları göstereceğim. Ama uzun yollar da var. Onları da kullanabilirsiniz. Kısa yolları yapması ama birazcık zor. Bence uzun yolları deneyin. Kısa yol derken şeydeki tren bölümünü geçtikten sonra bir tane ev var. Onun üstündeki yer zor. Şimdi buradan çıkabilirsiniz. Ya da şuradan, bir dakika. Şöyle böyle gidebilirsiniz. Şöyle çıkayım. Şuradaki ev, kısa olarak buradaki evin üzerine zıplıyoruz. Sonra şöyle, ay Bismillahirrahmanirrahim. Tam kafasına düştüm şey. Sürekli düzeltiyor ya şu. Buraya trene gerek yok. Aa, bismillah. Oha. Tren beni fırlattı. What? Ben tekrar çıkıp geliyorum. Çıktım arkadaşlar. Şu tren yüzünden fırlattı beni. Burada tren gerek yok. Şöyle yapıp böyle çıkabiliyoruz. Buradaki toplar, şuradaki topa dikkat edin. Biraz sola doğru döndüğü için biraz sola doğru attırıyor size.
Burada şu piramidin içine geçmeye gerek yok. Direkt şöyle yapın. Burada da şimdi burası daha zor bir yer. Şöyle şuradaki logonun üzerine atlıyoruz. Buradaki evde şöyle bir kısa yol var. Ama orayı yapmak beni de zorluyor biraz. Şuradaki evin göstereyim. Buraya öyle göbek ağrısı yaparak çıkıp böyle çıkabiliyoruz. Ama ben ya da şu, ama biraz zor burası. Kısa yol değil aslında, uzun yol. Buraya düşüyoruz buradan atladığım zaman pencereden. Sonra buraya atlayıp buraya atlamamız gerekiyor. Sonra böyle çıkıyoruz. Benim yapacağım şu. Direkt buradan uçacağım. Şunun üzerine çıkacağım. En basiti bu çünkü. Evet, bu şekilde. Sonra bunun üzerine. Sonra şöyle. Ondan sonra şöyle. Yapamadım. Ay. Ay. Hah. Tamam, bundan sonrası biraz daha basit. Düşme ihtimali Lego son yer hariç daha zor. Burayı çöldeki yaptığımız yer gibi yapıyoruz. Hah. Tırmandım yani yanlışlıkla. Burada şu burnuna çıkıyoruz. Buradan zıplayabilirsiniz. Ben garanti alacağım. Buranın üzerinden zıplayacağım. Abi. Lan? Niye zıplamadı orada? Az zıpladı. Biraz şey dalış yapamadım. Korktum. Altımda platform var ya. Hiç tutunmuyor.
Tamam. Buradan şu koltuğun üzerine çıkıyoruz. Şöyle. Buraya atlayalım. Burası da biraz zor. Şöyle. Şöyle yapıyorum. Buraya çıkalım. Şimdi burada buzdan sakın kaymamayın. Şuraya geldikten sonra göbek saldırısı yapıp buraya. Ondan sonra buraya çıkacağız. Sonra nereye gidiyoruz? Şöyle. Bir dakika. Nereye gideceğim? Yanlış yere gitmişim. Tutunmadı. Direkt orada. Buradan nereye gidiyorduk ya? Heh. Okey. Ben ters yöne mi gitmişim? Bismillahirrahmanirrahim. Lan. Buraya çıktım. Böyle değildi ya. Daha basitti. Ben yanlış yoldan gittim ama neyse. Çıktık mı çıktık. Şimdi normalde insanlar şu taraftan gidiyor. Buraya atlıyorlar. Buradaki parkuru yapıyorlar. Çok daha kısa bir yol var. Şöyle. Böyle. Şimdi burası biraz zor ama düşerseniz şuradaki evlerin birine düşün, yoksa en başa düşersiniz. En başa düşersiniz ya da şu kanepenin üzerine düşersiniz ileride değilseniz. Düşmemeye çalışın siz yine de. Bismillah. Oy son anda. Sonra bu evlerden bunun kafasından böyle evlerin üstünden. Of. Ondan sonra buradan da şöyle buraya çıkın. Buraya çıkın. Ondan sonra az önce yaptığımız yerler. Böyle. Yine çıktık. Sakın oraya düşecektim. En başa düşecektim.
Yeni kostüm güzel olmuş mu? <laughs> O tuşa bastıktan sonra göstereyim yine. Şurada bir tane kol var değil mi? Ona bastıktan sonra bir tane altın ayı çıkacak aşağıda. Burada gözüküyor değil mi? Kocaman, çok ucu gözüküyor. Şu taraf. Şurada. O geliyor size işte. Güzel duruyor. Bu kadar parkura yapmaya değer mi? Ama değer ya. Şu legolar çok sıkıntı ya. Şurası çok uzun arası. Ay. Tamam. Son iki lego hadi. Ay. Ve hele şükür. Şuraya poz verelim. Ya da şu pozu verelim. Dur bekleyin. Ay yanlış şey. Şu benim kullandığım. Heh. Okey. Şunun gibi altına olacak ama altı şuradaki zemine şey olacak, siyah olacak. Basıyorum ve bastım. Evet. Altına giderken şu altına giden bahsettim. Ay. Buradaki. Buradaki altın ayı. Görüyorsunuz. Ben sanki görmüyor musunuz gibi böyle yukarı çıkıyorum bir de. Ya buradan gidemiyoruz galiba. Güzel duruyor ya. Dekorasyon amacı gibi zaten. Ben en çok şurada hata yapıyordum. Tren bölümü vardı ya, göstermiştim. İşte o tren bölümünün oraya gelmiştim ben bir ara. Zaten attı az önce görmüşsünüz. Tren fırlattı beni. Bir o, iki, bir kere daha fırlatmıştı geçen gün. Hatta bugün de fırlattı galiba. Evet, bugün de fırlattı. En çok sinir olduğum ve hata yaptığım yerler bir o, iki de şey. O tren bölümünü geçtikten sonra bir tane piramit vardı. Onun üzerine çıkıyorduk. Nasıl anlatayım? Hani böyle Bir tane kaplumbağa şu evlerden vardı. Buradaki evlerden vardı. Bunun üzerine çıkıyorduk. Legolar vardı. Onun üzerine zıplayıp bir tane kar vadisindeki evin oraya içine giriyorduk ya. En çok oraya girmiştim. Ya Legoların üstüne giderken hata yapmıştım. Ya da onu yaparken o eve girdikten sonra o kutuları ben bilmiyordum. Nereye çıkacağım bilmiyordum ben. Direkt o size gösterdiğim zor olan kısa yolu evin üstüne bu şekilde çıkmaya çalışıyordum. Hemen de düşüveriyordum o yüzden. Ondan orada çok hata yapmışım. En çok düştüğüm yer orasıydı. Bir de Legolarda, sondaki Legolarda çok düştüm. Bütün Legolarda çok düştüm ya. Legolar çok küçük olduğu için. Ha bir de Backrooms'a gitme yolu buldum bir tane daha. Bir ara Backrooms'a gitme videosu da yaparım. Şöyle bunlardan bir tane tuttum. Burada bekliyorum. Hareket etmiyorum. Sonra gelecek. Beni ittirecek. Buraya düştüm. Ondan sonra şöyle. Bu düştüğünde Backrooms'a gitmiş olacaksınız. Ay. Ana ekrana gidiyorum yanlışlıkla. Belki yarın ya da bugün Backrooms'a bütün gitme yollarını videosunu da çekeceğim. Başka ne yapabiliriz? Zaten normal asıl Backrooms'a gitme yolunu biliyorsunuzdur. Başka gizem videolar çekerim hatta. Backrooms'a gitme yollarını buradan gösteririm. Şimdi bu videoda göstereyim. Şimdi hemen. Bir sonraki video gizem videoları olsun. İlki. Buraya çıktım. A, B, A. Sonra A, B yapalım. Böyle sonra dalıyorsunuz buraya doğru. Ama şöyle yaptım ya, hareket ederken A basmayacağım. Böyle yaptım. Normal buradayken havada A basacağım. Sonra ileriye gideceğiz. Böyle düşülüyor. Gitmek istemiyorum şimdi, zaten akşam. Ya da şu şekilde gidiliyor. Bu kaldırıldığımı bilmiyorum. Çok ilginçti zaten. Şöyle. Heh, gittim evet. Bu şekilde de gidiliyor. En kolay ikinci gösterdim. İlk gösterdiğimde en zoru.
Bir de şu şekilde vardı. Şu şekilde şu, bu şekilde gidiliyor, evet. Başka tam hatırlamıyorum. Bir de ben yanlışlıkla şu şekilde düşmüştüm. Ama şimdi yapamıyorum nedense. İlk düşmüştüm bir hafta ya da 2 hafta önce. Sonra tekrar denedim, olmadı. Böyle yapmıştım. Böyle duvarın içine geçmiştim bu şekilde. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Zaten yanlışlıkla yaptım sayılır. Yoksa şu şeyin tepesine mi çıkmamız gerekiyor? Olmadı. Buraya. Bismillah. O neydi? Şundan deneyeyim. Bu arada bazen bunları yaparken hangi tuşlara basıyorum zaten görüyorsunuzdur. Telefonun ekran kaydedicisi bastığımız yerleri gösteriyor. Mesela şu an şu ayıcın üzerine basıyorum. Şu an kafama bas. Hıçkırık tuttum. Affedersiniz. Bir de başka bir yol bilmiyorum. Bir deneyeyim. Belki bir tane daha bulurum. Yukarıdan. Böyle. Ah be, olmadı bu sefer. Direkt ağacın üzerinden zıplasaydım ya. Böyle zaten olur. Az önce gittiğim şekilde suya girdiğim için olmadı. Ha? Bir de yorumları şunu gerçekten yazın, onu kullanacağım. Çoğunluk hangisi yazarsa zaten fazla yorum gelmez herhalde. Ya bunu göstereyim.
Bu ayıcığı kullanabilirim. Bu da güzel duruyor. Bunu ben kendim ayarlamıştım. Öbürünü de kendim ayarladım da. Şimdi bir arkadaşım vardı. Ona benzettim. O çünkü böyle Snowman Head falan kullanıyordu. Ama tamamen kendim yani. Şu arkamdaki ayıyı, üstümü, şu dolar kıyafetini. Bir de başka ne var? Şu arkamdaki şişkayı kendim yaptım zaten. Şu sadece Snowman Head, bir de hangi kutup ayısını kendim yaptım. Yok, Snowman Head ve kutup ayısını arkadaşımdan aldım. Kafam karıştı. Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.